Efoli kanka! Ne haber kanka? Ne oldu lan? Karadeniz'de gemilerin mi battı? Yoksa altılı oynadın da mı yattı? Ne oldu kanka sana? Kanka ne oldu? İyi misin? İyi misin kanka? Ben sana sürpriz yapmıştım. Bırak gitarı kanka ya, gel konuşalım seninle. Bırak şu gitarı. Bak sana Trabzonsporlu bir kutu yaptım. Bize her yer Trabzon abi, doğru mu? Doğru mu kanka? Şampiyon muyuz? Şampiyon muyuz? Moralin niye bozuk senin o zaman? Bir şey mi oldu? Ben seni şimdi eğlendireyim mi? Var mısın eğlenceye? Var mısın? O zaman içinde bir sürpriz var. Aç bakalım. Seninle harika bir oyun oynayacağız şimdi. Çıkar onu. Çıkar çıkar çıkar. Şimdi içinden bir tane kağıt seç bakalım. Seç bakalım en yakın arkadaşım kankam. Benim canım kankam. Kankam gel şimdi gidelim ekran başına. Gel. Hadi kalk kalk kalk. Kalk kanka kalk ya. Bırak depresif takılmayı. Eğil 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 eğil. Sar makarayı arkadaşlar. Bunu oynayacağız. Gel bakalım Efoli. Şimdi bunu buranın içine atıyoruz. Sar makarayı şarkısını biliyor musun? Biliyor musun? Var mısın yapmaya? Kalk ayağa o zaman. Bir, iki, üç. Başlıyoruz. Hadi. Sar, sar, sar makarayı. Çöz, çöz, çöz makarayı. Şöyle de böyle şap şap şap. Şöyle de böyle şap şap şap. Komşu, komşu. Tak tak tak. Aslan geliyor. Aslan ol. Aslan ol. Oo, aslan gibi ol. Böyle mi aslansın ya? Aslan olsun al. Aslan geliyor. Kaplan geliyor. Tıp. Kolları bağla. Şıp. Sar, sar, sar makarayı. Çöz, çöz, çöz makarayı. Şöyle de böyle. Şöyle de böyle. Komşu, komşu. Tak tak tak. Aslan geliyor, kaplan geliyor. Tıp. Kolları bağla. Kolları bağla. Şıp. Efoli köpek geliyor Efoli. Hadi kaçalım Efoli, kaçalım mı? Hadi kaçalım, bay bay arkadaşlar, köpek geliyor. Ben korkuyorum. Fobim var benim. Hoşçakalın arkadaşlar.